Her taşın altında Safiye Sultan var. Bülbül Ağa'yı gördüm, şehzadeyi altın yola doğru götürüyor.
Zülfikar Ağa, söyledim sana Şehzade Mustafa'yı tahta çıkarmaya çalışıyorlar.
Ocağa haber verdim sultanım. Mutlaka gelip yardım ederler.
Ne demek oluyor bu ağalar? Ne cüretle sarayı basarsınız? Hünkârımıza bunun hesabını nasıl vereceksiniz?
Haberiniz yok mu? Allah rahmet eylesin. Padişahımız Sultan Ahmet'an seferde vefat etmiş.
Allah rahmet eylesin.
Şehzademiz Mustafa tahta çıkacak.
Madem öyle tahta hünkârımızın şehzadeleri geçer. Kardeşi değil.
İkisi de bebek daha ağalar. Olacak iş mi o? Ağzı süt kokan bir padişah mı geçecek başımıza?
Bir şeyler yapmalıyız. Şehzade Mustafa tahta çıkarsa hepimizin kaderi değişir.
Ne yapabiliriz ki?
Hadi içeri. Geçin.
Şehzade Mustafa'yı alırız ellerinden. Öyle değil mi? O vakit tahta çıkacak bir şehzadeleri olmaz.
Evet. Şehzade Mustafa'yı bir şekilde ele geçirmeliyiz. Hünkârımız gelene kadar saklamalıyız onu.
Hadi gidip bulalım.
Sultanım, şehzadeyi bulmak benim vazifem. Siz içeri geçin. Ben dönmeden zinhar çıkmayın. Siz şehzadenin yanında kalın ki benim aklım burada kalmasın.
Hepimizin kaderi sana bağlı Zülfikar. Allah yardımcın olsun.
Amin. Sultanım, gün doğana kadar dönmezsem eğer kaçın. Dergaha sığının. Hüdayi Hazretleri sizi kollayacaktır. Allah'a emanet.
Şehzadeler nerede kaldı ağa? Niye gelmediler hala?
Kapılar kilitli ağam. Aşamadılar belli ki.
Şehzade Mustafa'yı almaya geldim. Ya bana onu verirsin ya canını Bülbül Ağa.
Bunu yapamam. Mümkün değil.
İyi. Kelime-i şehadet getir o zaman.
Allah!
Talihsiz şehzadem. Annesiz kaldı.
Ne bekliyoruz sultanım? Çıkmamız lazım artık.
Şehzade Mustafa ile Zülfikar'ı almadan gitmek yok Cennet.
Başına bir şey gelmediğine malum. Sabaha kadar mı bekleyeceğiz? Sultanım.
Gitsek ne olacak Cennet? Şehzade Mustafa'yı tahta çıkarırlarsa bizi yaşatırlar mı sanıyorsun?
Burada böyle elim kolum bağlı bekleyecek değilim. Şehzadeler size emanet.
Kösem nerede Zülfikar Ağa? Nereye saklandı o yılan? Birlikte gitmiştiniz hazinemi almaya.
Hünkârımız er ya da geç bu ihaneti öğrenecek. İşte o gün taş üstünde taş, baş üstünde baş kalmayacak.
Keşke dönebilse. Ve fakat Hakk'ın rahmetine kavuştu. Yoksa cüret edebilir miydik? Mümkün mü?
Yok. Yok, hayır, öyle bir şey olamaz, hayır.
Ne eyleyelim ki? Hakikat bu Zülfikar Ağa. Anlayacağın Kösem'in artık bir hükmü kalmadı. Şehzademiz Mustafa Allah'ın izniyle yarın Mabeyn dairesinden tahta yürüyecek.
Madem öyle, madem hünkârımız Hakk'ın rahmetine kavuştu, taht Şehzade Mustafa'nın değil, Şehzade Osman'ın hakkıdır.
Büyüdüğü vakit elbette alacak hakkını. Alacak da Kösem kaçırdı onu bizden. Yerini söyle ki diğer şehzadelerimizi de koruyalım. Kösem nerede?
Bilmiyorum.
Götürün şunu ve konuşana kadar da lime lime edin.
Kösem Sultan haremde bir yerde, şehzadeler de yanında. Dağılın, arayın, muhakkak bulun. Hadi.
Bülbül Ağa!
Sultanım, ne işiniz var burada? Dairenize dönün lütfen.
Sen kimsin? Karşında bir sultan var. Emrediyorum çekil önümden. Mustafa!
Sultanım! Mustafa burada yok. Dairenize dönün derhal.
Ağalar!
Sultanım. Siz aklınızı mı kaçırdınız? Niye çıktınız oradan?
Şehzade Mustafa'nın yerini bulabildin mi?
Mabeyn dairesinde.
Abla. Yanındayım, merak etme. Seni hiç bırakır mıyım? Ben siper olurum sana.
Sultanım.
Ne istiyorsunuz bizden? Yaklaşmayın.
Sizi korumak için buradayız.
Ben korurum kardeşimi.
Şehzadem benimle gelin. Şehzade Mehmet'le Osman da bizimle.
Olmaz Mustafa. Onlar bizim düşmanımız.
Zülfikar. Hayır değiliz. Söz veriyorum. Canım pahasına koruyacağım seni. Hadi.
Mustafa dur gitme.
Dilruba sen de gel bizimle. Hadi çabuk.
Bir an evvel şafak sökse de şu uzun gece nihayete erse.
Az kaldı sultanım. Güneş yeniden sizin için doğacak. İnşallah elinizden alınan kudrete yeniden sahip olacaksınız.
Aklına ne geldi Bülbül? Yüzündeki tebessümün bir sebebi var.
Sultanım, siz de pekala Kraliçe Elizabeth gibi tahta bizzat kendiniz çıksanız çok güzel olurdu.
İlahi Bülbül.
Sultanım, Kösem Sultan ve Zülfikar Ağa, Şehzade Mustafa'yı da alıp kaçtılar.